Balballar, eski Türk topluluklarında ölen kahramanların mezarlarının başına dikilen insan figürlü taş heykellerdir. Bu taşlar özellikle savaşçılar için büyük bir anlam taşıyordu. Türk inancına göre bir savaşçının öldürdüğü düşmanlar, öteki dünyada ona hizmet edecek ruhlar olarak kabul edilirdi. Bu yüzden öldürülen düşmanları temsilen mezarın etrafına balbal taşları dikilirdi. Ne kadar çok balbal varsa ölen kişinin o kadar güçlü bir savaşçı olduğu düşünülürdü. Bu, Türklerin savaşçı kimliğini ve ahiret inancını yansıtan önemli bir gelenekti. Balbalların geçmişi Göktürkler dönemine kadar uzanıyor. İlk örneklerine altıncı yüzyılda Orta Asya'da rastlıyoruz. Göktürkler ve Uygurlar, ölen hakanlar ve büyük komutanlar için balballar dikmiştir. Kumanlar ve Peçenekler Avrupa'ya göç ettiklerinde bile bu geleneği devam ettirmiştir. Kırgızlar ve Kazaklar Orta Asya'da balbalları kültürel miras olarak korumaya devam ediyor. En önemli örneklerden biri Bilge Kağan'ın mezarı etrafında bulunan balballardır. Bu taşlar Göktürkler döneminde ne kadar büyük bir savaşçı olduğunun kanıtı olarak görülüyordu. Balballar sadece ölen kişinin şanını göstermek için değil, aynı zamanda bir ahiret inancı nedeniyle de yapılırdı. Türkler öldükten sonra yaşamın devam ettiğine inanıyordu. Ölen savaşçıların ruhları öldürdükleri düşmanları yanlarında götürebilirse diğer dünyada daha güçlü olacaklarına inanılırdı. Bu yüzden balballar hem birer savaş hatırası hem de ölen kişinin öbür dünyada rahat etmesi için yapılan manevi bir sembol idi. Bugün hala Orta Asya'da, Moğolistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da ve Sibirya'da birçok balbal taşı bulunmaktadır. Türkiye'de ise balbalların doğrudan bir örneği bulunmasa da Selçuklular ve Osmanlılar dönemindeki mezar taşlarında bu gelenekten esinlenildiği düşünülüyor. Özellikle Anadolu'da bulunan bazı mezar taşlarının üzerindeki savaş sahneleri eski Türklerdeki balbal geleneğinin bir uzantısı olarak görülmektedir. Günümüzde balballar UNESCO tarafından korunmaya alınan kültürel miraslardan biri olarak kabul ediliyor. Orta Asya'da Kazakistan, Kırgızistan ve Moğolistan'da bulunan müzelerde sergilenen balballar, Türklerin atalarına olan saygısının bir göstergesi olarak korunuyor. Ayrıca modern Türk toplumunda mezar taşlarına işlenen figürler ve yazıtlar, balbal geleneğinin uzantıları olarak görülebilir. Balballar, Türklerin savaşçı ruhunu, ahiret inancını ve atalarına duyduğu saygıyı gösteren önemli bir kültürel mirastır.